Emre şimdi motora soğuk hava üfleyecek arkadaşlar. Biz de çalıştıracağız. Veriyorum. Bu sefer de almadı Emo. Bir daha üfle bakayım. Neden ustam böyle? Evet arkadaşlar, hararet, uzun yoldan geldik şehir içi. Hararet yükseldi. Durduğumuzda e, motor çalışmıyor. Bazen çalışıyor, bazen çalışmıyor. Acaba dedik kaput içi çok sıcak oluyor. Soğuk hava ememiyor. Serin ondan mı? Ya marş motorundan ya da Onur abi neyden olabilir demişti. L P G'nin şeyden değil mi? Regülatörden. Evet, bir defa daha basıyoruz bakalım. Şimdi de aldı arkadaşlar. Böyle bir problemimiz var. Çözersek, tam tespit yapıp çözersek sizi de bilgilendireceğiz. Esen kalın.